Ermenistan ordusu sınırdaki Azerbaycan mevzilerine bir kez daha saldırdı ki Azerbaycan askeri yaralandı. Sınırda çatışmalar halen sürüyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın açıklamasına göre Ermenistan birlikleri bu sabah Kelbecer ve Laçın illeri istikametindeki Azerbaycan mevzilerine saldırdı. Ermenistan kuvvetleri bu bölgedeki mevzilere asker ve teçhizat yığınağı yaptı. Bazı yükseklikleri ele geçirip daha elverişli mevziler elde etmek amacıyla operasyon düzenlediler. Saldırıda Azerbaycan'a ait mevziler hasar gördü, iki Azerbaycan askeri yaralandı. Derhal karşı operasyon başlatıldı. Ermeni askerleri silahlarını bırakmaya mecbur edilerek gözaltına alındı. Çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi. Ermenistan son dört gündür aynı bölgede ateşkesi sürekli ihlal ediyor. Öğle saatlerinde yapılan son açıklamaya göre Laçın istikametindeki Azerbaycan mevzileri yeniden topçu ateşine tutuldu. Azerbaycan ordusu önlem aldı. Ermenistan ordusuna ait tank savar ve havan imha edildi. Azerbaycan-Ermenistan sınırında hala çatışma durumu sürüyor. Ermenistan'ın bu son provokasyonları, son saldırıları e, tam da şu iki e, olaya denk geliyor. Azerbaycan'a da e, asker bulundurmamıza dair tezkerenin geçişinden sonra Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e Türk Dünyası Ali Nişanı takdim edildi burada. Tam da o e, nişanın takdim edildiği gün e, Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda burada Türk Konseyi, e, Türk Devletler Teşkilatı yeni adıyla e, İstanbul'da toplanıp bu e, nişan takdim edildiği sırada Cumhurbaşkanı Erdoğan demişti ki bu sadece Azerbaycan için değil, e, bizim birliğimiz için, Türk dünyası için son derece önemli büyük bir kazanımdır dedi. Bu, bu saldırılar var. Burada bir paralellik var mı ve katılıyor musunuz değerli iki değerli konuğumuzun görüşlerine? Türkiye'nin burada proaktif davranıp hızlıca e, bir hamle yapması gerektiğini.
Şimdi efendim bir kere Karabağ zaferi sadece Azerbaycan'a ait değil. Karabağ zaferi bütün Türk dünyasına ait bir zaferdir.
Evet.
Yani kahraman Azerbaycan ordusu bu zaferi aslında bütün Türk dünyasına e, armağan etti. Bunu daha önce de söyledim.
Evet.
Yani bir yıldır da söylüyorum. Hatta daha operasyon bitmeden şunu söylemiştim. Bunun sosyal ve siyasal etkileri olacak demiştim. Ne oldu? Bakınız yıllardır, yüz yıla yakındır neredeyse dondurulmuş ve uyutulmuş Kafkaslardaki Türk, Türklük bilinci ve şuuru açığa çıktı. Buzlarını kırdı ve bütün Türk devlet ve topluluklarını etkiledi. Yani Kafkaslar'da cin şişeden çıktı. Bunu çok net söyleyeyim. Bundan sonra da bunun etkileri olacak ve dikkat ederseniz bir anda e, böyle e, bir Türk birliğine doğru Kafkaslar'da bir bilinç doğal olarak gelişmeye başladı.
Yani ille zorla, zoraki bir araya getirmelerle falan değil. Doğal olarak oluşuyor.
Evet.
Bakarsanız Avrupa Birliği bin üç yüz beşte ilk ifade edilmiştir. altı yüz kırk altı yıl sonra Avrupa Birliği'nin ilk temeli kuruldu. Bu sanıyorum ki e, Türk Birliği çok çok kısa sürede e, kurulacak gibi görünüyor. İşte bundan herkes rahatsız.
Peki.
Yani özellikle küresel emperyal güçler rahatsız. Hal böyle olunca hani zaman kısıtlı olduğu için de çok uzatmayacağım.
Evet.
Yani burada Karabağ meselesini sadece Türkiye üzerinden çözmek de çok mümkün değil.
Kısaca lütfen.
Bakınız Azerbaycan, Karabağ, e, Azerbaycan Türkiye arasında çok güçlü işbirliği, anlaşmalar var, işbirliği destek var ama e, Karabağ'da sadece Azerbaycan, Türkiye, Ermenistan yok. Yani Rusya var, Amerika var ve diğer küresel güçler var, bölgesel aktörler var, İran gibi. Dolayısıyla burada ortaya konmuş anlaşmaya uyduğu takdirde ancak Ermenistan'la yola alınabilir.
Peki. Bir.
Yoksa elbette yani çeşitli projeler, öneriler ortaya gelir ama bunların hiçbir karşılığı olmayacaktır. Bunlar, bunlar ancak Türkiye ve Azerbaycan arasında sağlanan o güçlü kardeşlik ve dostluk işbirliğinin sahaya yansıması sonucu Ermenistan ve Ermenistan'ı destekleyen diğer aktörler üzerinde baskı sağlanırsa ancak olacak.
Evet. Peki efendim.
İdealizmi düşünmek tabii ki güzel ama bir de realizm var. Realist baktığınız zaman da e, güç e, gerekiyor. Güç, güce göre e, bölgede politikaların şekillenmekte olduğunu görüyoruz. E, diğer çözümlerin şu an için çok da mümkün e, olma ihtimali ben düşük görüyorum efendim.
Sıcak çatışma sürerken e, o açılıma imkan yok diyorsunuz. Devam etmesini düşünüyor musunuz?
Kolay değil yani.
Bir cümle sizden alayım. Son final cümlesi. Devamını düşünüyor musunuz bu çatışmaların, bu gerilimi?
Yani bu, bu çatışma devam etmez ama zaman zaman benzer çatışmaları biz görürüz ama bir cümle daha müsaadenizle ilave edeyim.
Peki. Lütfen. Estağfurullah efendim.
Ee, şimdi Dağlık Karabağ sorunu bence çözüldü. Yani artık Dağlık Karabağ sorununun üzerinde konuşmanın manası yok. Bence bölgeyi bundan sonra nasıl barışa hazır hale getirebiliriz? Komünikasyon hatlarını nasıl açabiliriz? Ermenistan'ı nasıl, e, yani bizim kontrolümüzde demeyeyim tam olarak ama e, mümkün olduğu kadar e, bizim ve Azerbaycan'ın çıkarlarına hizmet edecek konuma nasıl getiririz? Bunun üzerinde kafa yormak lazım.